Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda iChill marka RTX 3090 bir ekran kartına bakacağız. Ekran kartımızda geldiğinde müşteri şikayeti cihazın görmemesiymiş. Şimdi ben dağıttığımda gördüğüm şunlar, vidaları yalama yapmışlar arkadaşlar. Vida yerleri artık o kadar çok yalama olmuş ki yuvaları zaten aşınmış, direkt yerinden çıkıyor. Daha sonra kartımızda hasarlı yollar vardı. Şimdi ben oraları biraz kazıdım. Kartımız B2 postkodunda kalıyor. Tüm VRAM'lere de hata veriyor. Şimdi yapacağımız işlem şuraları biraz daha kazıyıp yolları. Tekrar bir bakacağım kaç tane kopuk yol var. Bu yolları çekeceğiz. Herhangi bir kopuk var mı? Onlara bir bakacağız. Yani kartı aslında onarmaya çalışacağız. Bakalım sonuç alabilecek miyiz? Şimdi bunları mikroskop altında yapacağım ben. Evet arkadaşlar. Şimdi hasarlı yollar gördüğünüz gibi. Şimdi şuraları da biraz kazıyalım. Şöyle tam göstermeye çalışayım size de. Evet, şurada da bir direnç kırılmış zaten. Şurada da bir parça yok gibi. Transistör yok gibi lehimlemişler. Yine müdahaleler var zaten. Şu kamerayı da bir ayarlamaya çalışayım. Evet. Evet, burada hasarlı iki tane yolumuz gözüküyor.
Evet, ben bu yolları da bir ölçeyim. Evet. Yolumuzda bir problem yok. PC Express'in bu hattına bakalım. Evet, burası da sağlam. Evet, burası da sağlam. Şu hatta da bir bakalım. Evet. Burası da sağlam gözüküyor. Evet, şuraya bir gelelim. Şöyle de ayarlamaya çalışayım. Evet, buradaki direnç 0 ohm. Şurada da bacağı, evet, burada 15 kilo ohm gösteriyor. Yine bu direncin bacağı da hasarlı. Evet, şurada bir transistörü lehimlemişler. Şu bacaktan da lehimlenememiş zaten. Burada da bir transistör gözüküyor ama aynı karttan varsa bir karşılaştırmaya çalışacağım. Dediğim gibi bu kartta bütün VRAM'ları hata veriyordu. Şimdi şuraya iki tane bir yol çekelim. Şu iki bölgeye. Ondan sonra devam edelim.